Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta zindan obisinden kaçış oynuyoruz. Ben birazcık ilerleyip başlattım videoyu. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Ama bakın lütfen ama lütfen beğenin. Hiç beğenmiyorsunuz videomu ya. Bugün lütfen beğenin. Abone de olun. Hatta 3'ten geriye sayıyorum, abone olun. Ve beğenin. 3, 2, 1. Abonesindir herhalde, beğenmişsindir herhalde. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu benim YouTuber olduğumu biliyor mu lan? Neyse şöyle. Senin yapacağın işe ben. Arkadaşlar eğer zindan obisinin obiye Emirhan'la birlikte oynamayı istiyorsanız yorumlara yazın. Bu çocuk mu yapıyor oğlum her şeyi? Bakayım ne yapıyor. Geçmiyor. Yürü git vallahi ağzını kırarım senin ha. Bak ben. Bak ya bilerek yapıyor. Dur. Bu kesin Türk değil, o yüzden no yazacağım. No. Koş, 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 koş. Sen beni nasıl öldürdüysen ben de seni öyle öldüreceğim. Koş şimdi.
Çocuğunun en güzel yıllarını
Hayda yine öldük. Dikkat et falan diyor yani, anlamadım. Okumuyorum o yüzden. Basıyorum gidiyor. Arkadaşlar çoğu kişi diyor ki abi sen niye Roblox'ta oyun yapmıyorsun? Arkadaşlar Roblox'ta Roblox oynayanlar zaten bilir.
Telefonlardan, tabletlerden oyun yapılmıyor. Ama yapıldığını ben biliyorum. Anca ama o da şey. Yapıldığını biliyorum, yapmaya çalışıyorum ama oyun bana yaptırmıyor. O yüzden ben onu yaptığımda ayrıca Roblox'tan ban yiyorum. Mesela şimdi bir oyun, ben geçenlerde bir oyun yaptım. Baktım oyun olmuş mu diye, olmuş. Ama oyuna girdim. Hemen oyunum şey kapandı. O yüzden şey. Sonra da Roblox'tan ban yedim. Roblox'tan oyun falan yapamam. Boşuna oyun yapmamı falan istemeyin. Sonra ban falan yiyorum. Yaptığım oyunum da şu an silindi arkadaşlar. Ben bir oyun yapmıştım ama şey ondan o şey oldu diye ban yedim. Sonra da şey oldu. Oyun silindi. Hadi bakalım. Evet, ikinci elimize ışınlanalım. Işınlanmadı, şu ses koymasanız acı. Abi bir zindanın içine niye parkur yaparsın ki? Hı? Niye ama? Niye? Niye yani? Niye? Niye kardeşim, niye ya? Neyse şöyle gidelim de. Na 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 na. T-Rex var. Nerede T-Rex midir? Timsah mıdır? Zaten belli değil. T-Rex'e de benzemiyor. Timsah'a da benzemiyor. Hiçbir şeye benzemiyor. Arkadaşlar ben burayı geçip gelsem. Ben burayı birazcık zor yapıyorum da. Geçiyorum. Evet arkadaşlar, oraya geçip geldim. Kolaymış. Ben zor. Kolaymış. Asansörün buraya gelmiş şimdi. Evet. Niye yavaş ama ya?
İnsanların var ya, menfaat olsun kendi istedikleri.
Arkadaşlar bu asansör çok yavaş ama ya. Evet. Akşam oldu ne? Hadi.
Dairesi var ya karşıda.
Ben hayatımda bu kadar yavaş asansör görmedim ya.
Kayınbabam dedi ki oradan ben de pay istiyorum.
Sonunda geldim.
Onun şeyini ben
Arkadaş buralara lavlar nereden gelmiş?
Dedi ki ben oradan alacağım hakkımı.
Ama zıplamadı, saymıyorum. Zıplamadı.
Ben de o dedim boş ver. Çünkü diyor ki hepsinin şeyi var yani.
Değmedim ya, ucu ucunaydım.
Sizin biraz fazla anladım. İstiyorum diyor. Ben de dedim Mustafa yapma.
Bir saniye öleceğim. Bilerek öldüm. Şöyle bir şey yapacağım.
Ben ona razıyım. Ahmet dedim sen dedim razı ol.
Kim lan? İşte geliyor Allah'ın belası.
Bu sefer kayınbabam dedi ki erkeklere iki dedi.
Geldi Allah'ın belası. Anladım, bu benim takipçin, anladım. Yoksa beni orada öldürmezdi ben yoldan geçerken.
Her şeyde ona uymuyorsunuz ama
Bu benim takipçim, anladım. Takipçilerim çünkü beni her seferinde Roblox'ta trollüyor. Bu benim takipçim.
Ahmet de şimdi Ahmet
Bak bak. Bak ya. Şunun tipe bak ya. Şunun tipe bak ya.
Beğenirsin beğenmezsin diyor. Allah'ın hükmü bu diyor. Kabul edersin veya etmezsin ama böyle dersen diyor şey
İşte geliyor özel harekat.
Olmaz böyle diyor. Ama diyeceksin ki dedi. Evet hüküm böyle ama
Boğazından aşağı doğru yavşak gibi inersen öyle ölürsün işte.
Yapamam öyle diyemem demen lazım. Ama hüküm bu dedi.
Yavşak gibi aşağı iniyor ya.
Yani bu sefer de Ahmet'i göz taşımıyorum
Manyak. Bak yine yavşak gibi iner bu. Dur izleyelim, nasıl ineceğini çok merak ettim.
Onun kızlara birer tane verilsin diyor.
Yavşak gibi indi vallahi. <laughs> Yavşak. Dur arkadaşlar, son bir kez daha izleyelim ve gidelim. Yavşak gibi iniyor vallahi. <laughs> Yavşak ya. Çocuk vallahi de billahi de yavşak. Bu son, bu son.
Hüküm bu ama benim de nefsim ağır.
Aşağıda yavşak gibi aşağı atlarsan öyle düşersin işte. Yavşak ya, yavşak yavşak. Neyse biz yolumuza devam. Timsah mıdır, T-Rex midir, ejderha mıdır nedir işte. Bunun boğazında buz ne ara?
Görümcem yok diye babam da. Ay büyük görümcemi görsen. Tabii ben
Bu bir bakmıyor. Oyunun hatası mı? Oyunun dışı görünüyor. Tabletimin de şarjı bitiyor. Arkadaşlar videoyu iyi, tabletimin şarjı 5 kaldığında bitirebilirim. Çünkü 15 kalmış. Yukarıda zaten görmüşsünüzdür. Söyledi tablet bize. Eğer tabletimin şarjı 5'e inerse, 5'e indiğinde de söyledi çünkü. O zaman videoyu kapatacağım. Yani bitiremeyebilirim o yüzden bu bölüm.
Ama başka bir videoda başka bir sefer bitiririm. Yani üzülüyorsanız benim oyunları falan bitirmeme, çok istiyorsanız yani 3. videosunu da çeker. O zaman bitiririm ya da bitiremem, bilmiyorum artık. 3. videoda da bitiremezsem artık 4. videoya kalır. Arkadaşlar bu arada çok fazla video artık hastane falan uğraştığım için bana kızıyorsunuz. Özür dilerim. Hastanede bana serum falan taktıkları için ilaç alıyorum. O yüzden videoda yollayamıyorum mecburen. O yüzden hastaneye gitmediğim günler ama söz veriyorum size yollayacağım. Veya hastaneden erken dönersek de yollayabilirim. Bir de hastaneden döndüğümüzde yollayabilirim değil de döndüğümüzde yollayamazsam yorgun oluyor çünkü. O yüzden yollayabilirim ya da yollayamam. Yani. Ne oluyor? Oğlum niye sallanıyorsun lan? Bu asansörlerde ben geçsem mi buraları ya? Geçmeyeyim zaten geldik bile. Geldik diyorum ama ek saat çıkmıyor.
Ben diyor benim
Kim yaptı lan bunu? Gerizekalı ne asansörü ya? Gerizekalıya bak ya.
şeyi var. Ama kızlara böyle bir kendini gıcık kapıyor. Bak aslında
Öleceğim lan, öleceğim.
zaten kocasına iyi gelecek, anladın mı? O onu düşünmüyor. O kızlara bir bedeni gibi. Kızlara öyle bir
Gerizekalı manyağın yüzünden aşağı düşürdüm ya.
Evli diyor ki şimdi diyor hakkıyla
Nerede lan bu gerizekalı manyak? Öldüreceğim o çocuğu. Sinirimi bozdu ya. İkide bir karşıma çıkıyor. Baba orada. Oyunu bitirmeye koşuyor. Ama sen bir oyunu bitirme de.
Böyle bir şey olsa bak mesela evde
Ejderha mıdır nedir artık ya bu ya. Baba koşturuyor bir de orada. Baba arkaya bakıyor bir de. Evet arkadaşlar. Oradan sizce girince ne oluyor? Oyun bitiyor. Bitiremem dedim ama bitiyor. Yok artık ya. Ben tabi böyle kolay obilere girdim mi bitiririm zaten. Şarjı bitse de bitmese de.
Onun için yanlış anladığını
<laughs> Evet arkadaşlar, bitirdik. Dıpstar ısta dıpstar ısta dıpsta dıpsta. Hadi şurada bir dansımızı edelim. Burada güzel bir dansımızı edelim. Cıpsta dısta cıpsta dısta cıpsta dısta. Cıpsta dısta cıpsta dısta cıpsta dısta. Cıpsta dısta cıpsta dısta. Evet arkadaşlar, DJ Enes abiniz karşınızda. Bısta dısta cıpsta cısta cıpsta cısta. Cugusta cikka cubukka cikka cubukka cikka cubukka cikka. Cubukka cikka çıkı çuku çıkka çukka çukka çupu çupu çupa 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 çupu çupu çupa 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 çupu çupa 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 çupu çupa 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 çupu çupa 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 çupu çupu çupa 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 çupa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.